iki yılda yüzde yüzün üzerinde arttı. Devletin belirlediği geçen ayki rakam altmış bir civarıydı. Eylül ayı tefe tüfe oranı altmış üç civarında çıktı. Ama hiçbir mülk sahibi buna uymuyor. İki ay önce çarşıda bir iş yeri tutuldu. Kirası beş yüz bin T L. Arkada Saatçiler bölgesindeki dükkanlar var. Dükkanların metrekaresi en büyüğü dört beş metrekare. elli bin lira civarında kira söyleniliyor. Yazdan çok ümitliydik. Yazın çok umduğumuzu bulamadık açıkçası. E kışında bu kiralarla bu esnaf baş edemez.
Genelde esnaf olarak kiralardan dertli e, insanlar duyduğum kadarıyla. Çünkü kira artış e, bazı kalktı. Ondan kaynaklı ne kiralar ne olacak, dükkan sahipleri ne isteyecekler, anlaşabilecek miyiz, uzlaşabilecek miyiz diye bir tedirginlik var insanlarda. Ve inanın e, sezon hiç iyi geçmedi. İnsanlar e, kirayı çıkarabilmekte ve malın parasını çıkarabilmekte çok zorlanıyorlar. Esnaflar biraz tedirgin. Seneyi görür müyüz, bir dahaki seneyi görebilir miyiz diye düşünüyorlar.
İşin tadı kaçmış durumda. Herkes şey gözüyle bakıyor. Yani ev kiraları işte on beş bin lira oldu. Dükkan daha fazla olur. Ama şu anda ev sıkıntısı var. Dükkan sıkıntısı yok. Problem oradan kaynaklanıyor. Yani bir şeye arz taleple ilgili bir olay bu. Ee, birileri istekte bulunursa fiyat artar. Ama ne yazık ki dükkan sahipleri bunu çok anlamıyor. Kuvvetle muhtemel bir iki sene içinde çıkamayacak. Çıkamayacak ve yani işin sonu çok eğlenceli olacak. Ee, kendi dükkanı olan bir şekilde sistemi devam ettirecek. Diğerleri ne yazık ki bir şekilde kapatacak. Ee, işine başka bir şeylerle uğraşmaya bakacak yani.